Sivas'ta tırla yolcu minibüsünün çarpıştığı kazada 4 kişi hayatını kaybetti. Sürücülerinin ismi henüz öğrenilemeyen tırla yolcu minibüsü Sivas-Malatya Karayolu'nun Yağ Donduran mevkisinde çarpıştı. İhbar üzerine kaza yerine AFAD, sağlık, jandarma ve polis ekipleri sevk edildi. Kazada ilk belirlemelere göre 4 kişi hayatını kaybetti, çok sayıda kişi yaralandı. Sivas Valisi Yılmaz Şimşek kaza yerine gelerek incelemelerde bulundu. Şimşek kazayla ilgili şunları söyledi.
Sabah saat 9 sularında Sivas Kangal yolu üzerinde Ulaş ilçemize yakın bir bölgede yağ donduran mevkiinde meydana gelen trafik kazasında maalesef 4 vatandaşımız hayatını kaybetti. 3 vatandaşımız da yaralı durumda. Bunlardan birisinin durumu kritik, diğerlerinin durumu da hafif şekilde yaralı. Kazanın tırdaki dorsenin kayması ve yolcu minibüsün üzerine devrilmesi neticesinde meydana geldiğini tahmin ediyoruz. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı. Ben vefat eden vatandaşlara Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına başsağlığı diliyorum. Yaralı vatandaşlarımızı da Sivas Devlet Hastanemize ve çevredeki hastanelere aldık. Tedavilerine başlandı. Onlara da acil şifalar diliyorum.